Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemizin adı Kral ve Hekimbaşı. Hazırsanız başlıyorum. Yıllar yıllar önce uzak bir ülkenin acımasız bir kralı varmış. Halkına karşı baskılı bir yönetim uygulayan bu kral, ülke içinde öyle bir korku salmış ki kimse tarafından sevilmez olmuş. Acımasız kral en küçük bir suçu bile işkence ve ölümle cezalandırıyormuş. Bağış ve hoşgörü denen şeyi tanımıyormuş bu kral. Halk çaresizmiş ve kendilerini bu acımasız kraldan kurtaracak bir kahramanın ortaya çıkmasını bekler olmuş. Günün birinde kral hastalanmış. Ateşler içinde geçen bir gecenin sabahında yatağından kalkamamış. Hemen saraydaki hekimbaşını çağırmışlar. Hekimbaşı gelip kralı muayene etmiş ve hastalığın sıradan bir soğuk algınlığı olduğunu anlamış. Ama bu durumu güzel bir fırsat bilip kralın yardımcılarına şöyle demiş. Kralımız ne yazık ki ölümcül bir hastalığa yakalanmış. Ona çok güzel bir tedavi uygulamak gerekiyor. Ne gerekiyorsa onu yap, demiş kralın yardımcıları. Hekimbaşı hemen işe koyulmuş. O gece kralı çırılçıplak soyup vücuduna merhem diye avuç avuç bal sürmüş. Sonra da yatağının içine bir avuç karıncayı gizlice atıp kralı yatırmış. Üzerine de yorganı çekmiş. Şimdi rahat bir uykuya dalacaksınız kralım. Sabah olunca da sapasağlam kalkacaksınız yatağınızdan. Kralın vücudundaki bala üşüşen karıncalar o gece sabaha kadar ısırmadık yerini bırakmamışlar. Kral acılar içinde kıvrana kıvrana gözünü kırpmadan sabahı etmiş. Sabah erkenden hekimbaşı gelmiş, kralın başına dikilmiş. Umarım rahat bir gece geçirdiniz kralım, demiş. Kral tüm vücudunu sarmış olan karınca ordusunu göstererek zorlukla konuşmuş. Bütün gece bunların saldırısına uğradım. Isırmadık yerimi bırakmadılar. Öyle uykusuz, öyle acılar içindeyim ki, demiş. Hekimbaşı cebinden su dolu küçük bir şişe çıkarmış. Ben şimdi onların canını okurum kralım, demiş. Ve şişeden avucuyla su alıp kralın çıplak vücuduna sürmeye başlamış. Şişedeki su bol tuzluymuş ve karıncaların ısırarak açtığı küçük yaraları yakmış, kavurmuş. Kral acıdan avazı çıktığı kadar bağırıyormuş ama hekimbaşı durmadan ovuyormuş vücudunu tuzlu suyla. Sonunda dayanamamış, bayılmış kral. Hekimbaşı baygın kralın tüm vücudunu kalın bez sargılarla sıkıca sarmış. Yalnız ağzını ve gözlerini açıkta bırakıp onu bir mumyaya dönüştürmüş. Sonra başında oturup ayılmasını beklemiş.
Gecenin ilerleyen bir saatinde ayılmış kral. Çevresine bakınacak olmuş, kıpırdayamamış. Gecenin koyu karanlığında ürkmüş, korkmuş. Biri yardımına gelir diye seslenmiş. Kimse yok mu? Hekimbaşı yatağın biraz gerisinde saklandığı perde arkasından sesini değiştirerek gizemli biçimde konuşmuş. Söyle ey kral, seni dinliyorum. Ben neredeyim? Neden bu durumdayım? Her yer neden bu kadar karanlık? Sen ölüler ülkesindesin kral. Halkına yıllarca o kadar acımasız davrandın. Öylesine acılar çektirdin ki aynı acıları sen de tattın. Ve küçük bir hastalık sonucu ölüler ülkesine geldin. Kral susmuş. Sonra birden çocuklar gibi ağlamaya başlamış. Hekimbaşı devam etmiş konuşmasına. Artık ağlamanın bir yararı yok. Çünkü bu sonu kendine, kendi kötülüğünle hazırladın. Sen öldün diye ülken bayram etmede şimdi. Artık senin hesap verme zamanın. Buna hazır mısın? Demiş. Bu soruyla korkunun doruklarına varan kral yeniden bayılmış. Hekimbaşı saklandığı perde arkasından çıkmış, baygın kralın vücudundaki sargıları çözmüş ve yaralarına bu defa gerçek koruyucu merhemler sürmüş. Sonra da saraydan çıkmış gitmiş. Sabah olunca kral gözlerini açmış. Başucunda yine hekimbaşını görmüş. Koruyucu merhemlerle ovulan vücudunda artık ağrılar, acılar yokmuş. Sormuş hekimbaşı. Bu sabah nasılsınız kralım? Günlerden beri ilk defa gülümsemiş kral. Çok iyiyim hekimbaşı. Ama gece çok kötü bir rüya gördüm. Ölmüştüm ve tamamen hareketsizdim. Kaynağı belirsiz bir ses korkunç şeyler söylüyordu bana. Meğer hepsi rüyaymış. Hekimbaşı da gülümsemiş. Günlerdir çok acı çektiniz kralım, demiş. Evet, dayanılmaz acılar çektim. Ama acının nasıl kötü ve dayanılmaz olduğunu öğrendim, demiş. Kral bir gün sonra ayağa kalkmış. Kalkmış da o kral gitmiş, yerine bir başkası gelmiş sanki. Sevecen, hoşgörülü, bağışlayıcı bir insan olmuş o günden sonra. Ülke halkı bu değişimden bir anlam çıkartamamış. Bir tek hekimbaşı dışında.